Şimdi Aylin Hanım dedi ki benim dedim iç pilavım onca laf etti dedi. İç pilav yapmış ama dedi. Dedim ki Zeynep Hanım mutfakta bunun bir açıklamasını yapmıştı. Şimdi size de yapsın açıklama.
Öğreneyim.
İç pilav, sizin iç pilavınız tavuk içerisinde, iç pilavda. Ben daha çok sizin o ikisini birleştirmenizi kolaya kaçmak gibi görmüştüm.
Tamam, bu nereye kaçtı?
Yani bir taşla iki kuş vurmak gibi olmuştu. Benim pilavım tamamen bağımsız ana yemeğimle.
Başlıyoruz.
Buyurun buyurun.
Aradaki fark bu.
Bu zor yani. Şimdi bunu kuzu gömleğine sarmak, incecik bir zara sarmak ne kadar zor.
Ben et pişirmenin her zaman riskli olduğunu düşünüyorum.
Ve bakalım bir saniye ben bir böleyim.
Kırmızı et pişirmek, beyaz et pişirmekten daha zor.
Yani kırmızı et dediğiniz zaten 15 dakikada bu pişer hanımefendi. 15-20 dakikada pişer zaten.
Herkes yapamıyor, herkes beceremiyor ama.
Soğanlar dağılmış yani neyi?
Soğanlar da
Soğanlar
Peki o zaman bir
almış.
dağılmış.
tadına bakalım öyle yorumlayalım. Buyurun.
Ha ben bir görüntüden söyleyeyim de dedim.
Anladım.
Kadir Bey, arkadaşlar biraz sanki dalgınlar, fark etmediler. Farkında mısınız?
Püreyi mi?
Hı hı.
Fark ettik.
Süreyi fark ettik.
Ne ara konuştunuz?
Ama yorum
İyi de önce
Konuşmadık.
yapılmadı ya.
bir tadımlayalım da bakalım
Bekliyoruz ya.
Sonra yorumlar istiyor Kadir Bey.
bezelyenin püresini yani.
Kadir Bey sonra
Ne diyeyim?
Ağzımızda da şey yok değil, bezelye yani.
Aa püre de yapmışsın. Mı yapayım?
Bezelye, ay bezelye püresi aa.
Ayakta mı alkışlayayım?
Biraz erken mi davrandım?
Bence işlerine gelmedi.
Ne alaka ya?
Ya daha yorum kısmına geçmedik ya.
Bugün menüde püre yazıyor muydu arkadaşlar, bezelye püresi?
Hayır.
Yok yazmıyordu.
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 Hanımefendi süresinin içinde ekstra bir de bezelye püresi yapmış.
Yani bu beni ilgilendiren bir durum değil. Teşekkürler derim, geçerim.
Kesin hazır konserve kullanmıştır. Yani ne yapacak? Taze bezelyeyi haşlayıp yapacak ama onu ezmiş işte, ne yapacak yani Kadir Bey? Cevap verme gereği tabii ki duyulmuyor gerek.
Artı bu.
Hayır, şöyle bir sıralama yaptığınızda benim menümün daha fazla olduğunu, daha emek olduğunu, daha uğraş olduğunu, daha risk alma olduğunu özellikle altını çizerek söylüyorum.
Tabii. Ben yemek bitiminde bir şey açıklamak istiyorum size. Yemeklerimizi bir yiyelim.
Hayda, bugün
Lütfen
Hadi buyur.
açıklayan açıklayana.
yiyelim, lütfen yiyelim.
Peki tabii. Ama merak ediyoruz. Şimdi sen yani bu bezelye püresiyle diyorsun ki benim kalemim arttı. 8 çeşitken 8 çeşitken 9 çeşit yaptım gibi mesela yani.
Şerbet yoktu da. Tabii ki yani.
Yapmasaydınız.
Bize diyor Zeynep Hanım dalgın diye de kendi bayağı bir dalgın.
Yani.
Neyse durduramayacağım. Şimdi Kadir Bey.
Ne oldu?
Patlatıyor.
Patlatıyorum. <laughs> Salatalarımız nerede?
Hemen getireyim.
Ya işte keşke söylemeseydim de eksik menü olsaydı, çıkmasaydı da neyse.
Eksik menü olmaz da puan kırardınız tabii ki.
Ama ben yine kırarım, ben söyledim çünkü.
Siz fark ettiniz mi salatayı?
Evet.
Bir de zor demez mi ya? Onu unut, bunu unut.
Ben söylememeyi tercih ederdim ama çok erken davrandınız.
Ben yine insanlık bende kalsın dedim hani.
Ben gaza geldiğini düşünüyorum.
Evet.
Aylin yoksa salatayı hayatta söylemezdi de bir an bomba patlatayım dedi.
Aynen.
Patlattı bombayı ama ben bir sonda bekliyordum senden bomba.
Patladı gitti.
Evet.
Neyse dayanamadım.
Zeynep Hanım'ın salatayı getirmediğini fark ettim. Ama hatırlatmayı düşünmüyordum. Ama Aylin Hanım bir anda bir bomba patlatayım dedi ve ortaya attı. Bence hatırlatmamalıydı.
Ben Aylin Hanım'ın yerinde olsaydım asla salatayı hatırlatmazdım. Keza aynı şekilde de Zeynep Hanım başkasının gününde böyle bir şeyi hayatta hatırlatmazdı.
Evet.
Püre yapsanız ne yazar salatamı vermedikten sonra?
Buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Yemek yarıya geldi zaten.
Yani. Direkt kalıp olarak
Teşekkür ederim.
Olsun.
koysaydınız peynirleri. <laughs> Daha böyle.
Ege salatası bu şekilde hazırlanıyor Berkay Bey. Onu da mı bilmiyorsunuz?
Bilmiyorum, ben aşçı değilim ya, bilmek zorunda değilim.
Evet yani.
Öğretin bana ya.
Siz niye buradasınız ya? Hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Ben yemek yapmaya geldim Allah'ıma bin şükür.
Ama o yüzden birazcık böyle bir hakim olmayı araştırmadınız mı?
Buraya sadece aşçılar ve şefler katılmıyor. Neyi?
Keşke biraz araştırsaydınız gelmeden
Ay
Ay sizin menünüz
önce.
gına geldi.
onu çok ciddiye almadım.
Bir bakmadınız mı Ege salatası nedir diye?
Sizin menünüz onu çok ciddiye almadım.
Bakmadın mı gerçekten Berkay?
Ay baktım Ege salatasına bakmadım yani. Dedim ki bir iki bir şey koyacak getirecek önümüze.
Evet, limon çekirdekli <laughs> salatamızı.
Kahvaltı tabağına devam et. Peynirleri yiyor çocuğum.
<laughs> Az önce salatalıkları göndermeseydin
Emine Hanım.
Masada keyifler gayet yerinde bakıyorum.
ekmeğin üzerine koyup hepsini yiyebilirdiniz.
Emine Hanım, Ege salatasında İzmir tulumu kullanılır. Yani peynirin orada espri yapmaya çalıştınız ama kullanılıyor.
Kimse kullanamaz dedi mi?
Onu
Yersiz miydi?
Kullanılıyor zaten.
zaten gereksiz bulmadı ki ama Emine Hanım.
Biraz da yersiz oldu.
Gereksiz bulmadı ki peynirinizi.
Gereksiz demedim.
Bir önceki
Hayır,
Kahvaltı derken?
tabaktan domates, salatalık, peynir devam edelim dedi.
Gereksiz.
Tamam ama bir baktınız mı?
Hayır, Zeynep Hanım Emine Hanım'ın gereksiz yerde espri yaptığını söylüyor.
Ege salatasını araştırdınız mı? Baktınız mı?
Baktım ama tulum Şimdi
Yani hanımefendi salatalar zaten Akdeniz, Ege hepsi bir.
Genelde İzmir tulumu kullanılır.
Dur Aylin'cim bir saniye.
şöyle bir şey.
Emine Hanım buyurun.
Beyaz peynir.
Duramıyorum.
Şimdi tulum peyniri bir de tuzlu olur. Bunu bu kadar çok yoğun koymamalısınız. Peyniri bir yiyin, tuz, tuz.
5-6 adet peynir var.
Çok fazla.
Çok fazla
Fazla.
5-6 adet.
rendeleyebilirdiniz mi?
Şöyle küçük dilim.
Fazla. Ben salatayı çok severim.
Ya ben severim, tulumu severim.
Gerçekten.
Hani beni rahatsız
Ha, ben
Çok severim.
edecek bir şey yok ama hani
de severim ama bu kadar büyük konur mu normalde?
Çok severim.
Heh, teşekkür ederim, cevabımı aldım.
konulmaz, evet. Ben de severim hani.
Şimdi ben şunu öğrenmek istiyorum. Bunu siz güveçte mi pişirdiniz?
Fırında cam tepside pişirdim.
Bunu güveçte yapsaydınız daha güzel olurdu. Çok, yani güveçteki tadı almamış.
Güveçte derken?
Yani güveçte beklerdim ben bunu.
Güveçte oluyor mu bu? Şimdi Emine Hanım kendine göre bir istekte bulundu. Ben dediğim gibi düdüklüde yapsaydın keşke de. Oluru var mı bunun güveçte yani?
Yok yok Emine Hanım.
Güveçte yok.
Normalde bu şekilde olur. Güveçte yani ben yapmadım, duymadım, görmedim, bilmiyorum.
Allah Allah.
Siz duydunuz mu Aylin Hanım
Belki de vardır.
Yok,
güveçte hiç?
Ben bilmiyorum.
güveç de olmaz.
Sabahtan beri izliyorum ama hep güveçte.
Hani şey de olur. Ha, ya işte yapmış olabilirler de.
Tercihe bağlı
Yani
Ha belki tercih meseledir, bir şey
oluyor genelde ama güveçte olmaz.
Peki onun
diyemem.
Kural yok.
içinde de sadece iç pilav mı vardı güveçtekinde de?
Ya bu iç pilavı, yani ben bunu beğenmedim gerçekten de.
iç pilavda değil ki zaten.
Neden?
Ama bilmiyorum, gömleği çok
Gömlek, kuzu gömlek
Şimdi bilmiyorum yok. Bak Emine abla şimdi yorum yapıyoruz. Bilmiyorum yok.
Neden biliyor musunuz?
Neden beğenmedin?
Aslında gerçeği söyleyeyim ben size.
Söyle niye gerçeği?
Yağlı, yağlı. Tabii ki kuzu gömleği yağlı, yağ akıyor.
Ay Allah razı olsun senden.
Yağ akıyor ve Nasıl?
Dondu. Dondu.
Yani bu bize sıcak da çok gelmedi yani.
Yapmayın ya. Bunu da mı sıcak değil diyeceksiniz gerçekten yani.
Ilık geldi. Hani sıcak olsa keşke yağını sızdırıp koysaydınız.
Bu kadar mı?
Etiniz güzel pişmiş. Etinize diyecek yok. Bezelye tabii ki teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Ama etiniz bazısı çok güzel pişmiş, bazısı az pişmiş. Hani dengeyi belki de sağlayamadınız. Birbirine karışmamış. Karışmamış yani.
Yani içinde iki farklı but kesilmişse bilemem onu ben.
O şekilde mi acaba?
Kasabın içinde değildim. Bana nasıl geldiyse. Ama pişmiş.
Ben hakkınızı yemeyeyim diye devam ettim,
Böyle bir savunma.
Kasabın işi.
yedim, yedim ama olmadı.
Salata için hadi peynirler çok dediniz de geri kalan sebzesi falan nasıl?
Peynirler, ben yani salatanın tadı güzel ama dolaba koymamış bence bunu. Ölmüş ama.
Ama öyle uzun bir sürede beklemedi zaten. Bittikten sonra bir mutfağı falan toparladığımız sırada o anda
Hı hı.
Aa, maydanoz sapları da
kaldı. Ama dolaba koymadım.
Çok fazla zeytinyağı var.
Beklememiş halimi.
Sönmüş.
Zeytin
Sönük bu.
ölmüş, ölmüş.
Kendine ait.
Peki şerbeti beğendim Emine abla?
içerisinde domates de var ya, kuru domates. O da sönük gösteriyor.
Şerbeti güzel. Şerbet güzel.
Şerbeti beğenmiş.
Şerbeti ben gerçekten güzel.
Afiyet olsun. Berkay Bey?
Bugün beğendiğim tek şey şerbet oldu.
Yahni'yi de mi beğenmediniz?
Beğenmedim.
Neden?
Bir kere şunu söyleyeyim, bu. Neydi bunun adı?
Kuzu gömleği.
Gömleğiydi.
Gömleği.
Onu da öğrenmiş oldunuz. Ne mutlu bana.
Ah bak ben artık
Bugün size gerçekten
Ay buradan da nemalandı.
dayanamıyorum. Hüngür hüngür ağlayacağım, artık kendimi tutamıyorum.
bir sürü şey, bir sürü öğrenilecek şey oldu bugün sizde.
Gerçekten çok ay, duygulanıyorum. Ne olur yapmayın böyle şeyler.
Vallahi ya.
Gerçekten çok duygusallaştım, neyse.
Gerçekten ne mutlu bana.
Bu bildiğiniz yağ içinde yüzüyor. Tadı güzelse bile yağdan dolayı tadını almıyorum, öyle söyleyeyim.
Berkay Bey, bu öyle zaten.
Yağ ama ben konuşamıyorum.
Kuzu gömlekte. Yani kuzu gömlekte Aylin Hanım aşçısınız,
Dur arada bak cevap veriyor en azından, değil mi işte?
Gerçi doğru, Allah razı olsun.
şefsiniz, bilirsiniz. Kuzu gömlek zaten pişen bir şey yağlı olur. Doğru mudur?
Peki gerçekten bunu soralım Aylin Hanım.
Evet bu.
Kuzu gömlek çünkü sırf yağ. Gerçekten sırf yağ.
Evet yağlı. Eridiği zaman o yağı veriyor.
Peki ne olacak bu şekilde nasıl sunulması? Sunumdan bir hata var. Yoksa yağlı olması normal mi?
Sunum yağlı olması normal ama işte tabakta donuyor. Yani birazcık daha bunu böyle tabakları ısıtıp, yani tabak ısıtılan bir tabakta ocak üzerinde ısıtırız biz mesela onları.
Sıcak.
Müşterimizin önüne veya işte servis edeceğimiz kişinin önüne gittiğinde o sıcak tabakta olur ki o alttan sıcaklığı muhafaza etsin ve donma olmasın.
Dolmaz.
Bakın tabaklarda hep donma var. Yani ben şu anda çektiğim için
Evet, görüntü olarak biraz
Evet evet.
değil ama o
kötü duruyor.
Ya sıcak gelseydi gerçekten şimdi kurtarırdı.
yüzden. Hani tabaklar sıcak olsa belki hani imkan dahilinde olmamış olabilir o ama
İç pilavın lezzeti nasıl Berkay?
Tat almadım çok fazla. Diğer iç pilav daha güzeldi.
Yalnız tane tane olmuş, farkında mısınız?
Şefimin iç pilavı
Tavuklu pilav mı?
afiyet olsun.
daha güzeldi.
Tavuklu pilav mı?
Evet, tane tane.
Şefimin yaptığı iç pilav.
Tavuklu pilav.
Ah bir daha yap yarın getir hep beraber. <laughs> Çok daha güzeldi.
Ben burada tane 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 bir pilav görüyorum.
Neyse.
Siz
Pilav evet tane tane.
Tane
görmüyorsanız göz görmek isteyenedir körene.
Beğenmedim Kadir Bey.
Ne dedi o?
Bakacağım.
Size.
Şu pilavın tane tane olduğunu görmediniz.
Ya ben daha pilavı şimdi sordum, izin verin, beğenmedim, tadını beğenmedim. Ay tane tane olmuş, aşçı olarak tane tane pilav yaptığınız için sizi ayakta alkışlıyorum, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Pilavı da bir zahmet yapın yani, aşçısınız ya. Ben...
Peki lezzet katmış mı? Lezzeti yok mu yani bu pilavın?
Hayır hayır, normal bildiğim yani bunda bir şey yok yani.
Bir iç pilav aroması yok mu yani hiç?
Hayır bence yok. İç pilav aromasını ben salı günü aldım iç pilav aromasını.
Peki yahniyi neden beğenmediniz?
Bu da bazıları Emine Hanım'ın dediği gibi bazıları hakikaten güzel pişmiş, bazıları da
Evet, lokum gibi bazıları, bazıları pişmiş.
oldu <laughs> yani.
Var mı öyle sertlik?
Var.
Var.
Bazılarında var, bazılarında yok.
Var.
Bazıları
Anlamadım.
Bana hiç denk
hepsi
Hani o nasıl öyle olabiliyor
gelmedi.
hiç yumuşak gelmedi.
bilmiyorum.
Hepsi sert bana bilmiyorum.
Benim hepsi yumuşak.
Ama Zeynep Hanım açıkladı buttan dolayı diye.
Ama Aylin Hanım az önce bu et en fazla 15 dakikada pişer dedi. Ne kadar pişirdiniz bu eti?
Düdüklüye attığınızda pişmiştir.
Aylin Hanım, gerçekten bu et pişmemiş mi geldi size?
Evet pişmemiş. Ya pişmemiş demeyeyim. Hayır pişmemiş demiyorum. Az pişmiş yani. Hani çok böyle lokum gibi dediğimiz o yahnideki o böyle işte vurduğunuz zamanki lime lime et şeyi var mı?
Öyle değil.
Oluyor ya.
Basın. Ha?
Tam olarak öyle olmuş.
Aylin Hanım gerçekten oluyor ama şimdi şu anda Zeynep Hanım'a haksızlık yapmayalım.
Hayır. Al.
Bakın ben de en dikkat ettiğim şey tiftiklenmesidir.
Tam belki etin yapısından olabilir. Hani etin
Ama yani gerçekten
Yok,
bulunduğu bölümden olabilir.
şey oluyor yani pişmiş.
Evet, onunla. Bendeki de ayrıldı.
Hayır pişmemiş demiyorum.
Bendeki de tam lokum kıvamında pişmiş ama.
Pişmemiş, bakın pişmemiş demiyorum. Yahnideki kıvam bu değil. Onu da onu söyleyeyim. Tamam bana geldi mi sıra?
Evet, afiyet olsun. Zeynep Hanım, Berkay Bey diğer günlerde de demişti ki ne olursa olsun benim adaletimden şüphe etmeyin demişti.
Evet.
Göreceksiniz zaten demişti. Peki bugün bir şüpheniz var mı adaletinden?
Ben en hamaratı özellikle bastırmıştım, altını çizerek söylemiştim. Eğer bugün dedim ki size, hatta tüm samimiyetimle söylüyorum. Eğer bugün bu masada hamarat değil, en hamarat arıyorsanız gerçekten canı gönülden istiyorum ki o kazansın. Emek yani bambaşka bir şey. Kolaya kaçmak, risk almamak, bunların hepsi stratejik hareketlerdir. O yüzden ben burada hem emek görüyorum, hem risk alma görüyorum. Yani kırmızı et kullanmışım.
Berkay Bey'de adalet görüyor musunuz peki sizce?
Berkay Bey, gerçekten anlamıyorum. Burada var olma sebebi ne?
Maşallah.
Ben sizi çözemedim.
Adam
Yani siz öyle açıkladınız.
Ben dün bunu açıkladım. Tam para kazanmaya geldim.
Ben halen daha, benim için siz büyük bir soru işaretisiniz.
100 bin liranın peşindeyim. Tamam, 100 bin liranın peşindeyim. Var mı bir diyeceğin?
Peki yorumları nasıl bugün size Berkay Bey?
Olabilir. Yani her zamanki gibi.
Yani?
Yani sürekli sürekli eleştiri, sürekli yani
Yani.
Tabii zaten eleştiri yapmak için burada da.
o ama o yani olmayan bir şey.
Hayır, haksız mı yersiz mi konuşuyor ya da ne bileyim eleştirileri düzgün değil mi?
En azından şu pilava Aylin Hanım'ın, şefim şefim dediği Aylin Hanım'ın yapmış olduğu tavuklu pilavdan sonra şu pilava en azından tane tane olmuş diyebilirdiniz.
Şimdi ben tavuk...
Kuzu gömleği sevmeyebilirsiniz.
Neyse onu kabul et Allah'tan.
Herkes sevmez. Yani gerçekten anlayabilirim ben onu. Çünkü insanlara ağır gelebilir.
Hı hı.
O tercihtir. Ama ben sizin zevkinize göre yapmıyorum ki. Büşra Hanım'ın zevkine göre yapmıyorum ki.
Evet, bir zahmet tabii ki.
O yüzden kuzu gömleği sevmemek sizin tercihiniz. Ama o pilavı en azından tane tane olmuş diyebilirdiniz.
Şimdi ben zaten kötü pişmiş demedim.
Söyledi onu.
Kadir Bey sorunca evet diye de ekledim. Ama hangisi daha lezzetli diye kendimce bir kıyasladım. Sonra salı günkü iç pilavın daha güzel olduğuna karar verdim.
Ben de şaşırmadım.
Tavuktan bahsetmiyorum.
Ben de şaşırmadım.
İç pilavdan bahsediyorum. Tavukla alakalı bir şey konuşmadık. Yine konuyu tavuğa getirmeye çalışıyorsunuz da ben iç pilavla ilgili yorumumu yapıyorum ve iç pilavın salı günkü iç pilavın daha güzel olduğunu düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Peki et konusunda hala kararlı mısınız? Et pişmemiş mi yani?
Yemin ediyorum bakın bazıları gerçekten çok güzel pişmiş.
Bazıları dedim ya lokum gibi bazıları.
Bazı, ama bu onunla alakalı mıdır değil midir bilmiyorum.
Çünkü benim tabağımdakilere bak çatalla ayırıyorum, böyle ayırıyor.
Ama bazıları evet, bazıları hayır.
Ben de öyle ayırıyorum.
Büşra da dedi etimi ayrılıyor.
Evet evet.
Ve bayağı bir sürede et kaynadı yani. Uzun uzun kaynadı.
Belli.
O zaman etin bazı kısımlarından dediği gibi Zeynep Hanım olabilir.
Belli, soğanlar gitmiş.
Bazıları pişmiş lokum, bazıları sertti.
Ama aynı tencerede nasıl pişiyor? Farklı cins et değil ki, aynı et.
Yani.
Yani orası biraz evet muamma ama
Kesilmiyor mu? Berkay bir bıçağına kessene sana.
Hayır, kasaplar öyle yapabiliyor Kadir Bey. Yani bazen öyle durumlar olabiliyor. Kasap et doğrarken karıştırabiliyor.
Olabilir yani. Aynen.
Bazı kısmını but kullanır, bazı kısmını kol kullanır.
O çok sorun değil benim için.
Bu olabiliyor yani.
O zaman pişmemesini kabul ediyorsunuz.
Etin içinde değiliz yani.
Olabilir yani.
Hayır, pişmemesini kabul etmiyorum. Bana göre bu et hepsi pişmiş.
Ben pişmemiş demedim bu arada. Lokum muhabbeti çevirdik ya burada az önce, lokum gibi pişmiş. Bazıları evet öyle olmuş, helal olsun. Bazıları da öyle olmamış dedim ama hiçbiri için pişmemiş demedim.
Peki afiyet olsun.